Abi böcek Abi böcek Öldün o zaman Abi olsun. nefret ederim yenilirim ben ya ha Ben düşkünüyüm amına kodum Baba ben Sınıfta kaldım Ne yaptın oğlum anlamadım Derslerim kötüydü sınıfta kaldım Yok kafamda çok stres var çocuğum Anlayamadım ne yaptın Sınıfta kaldım baba Ananın rahminde kalaydın keşke Ece buralarda falcı varmış Fal mı bakacak Yok götüme bakacak. Allah. Pamuk prensesi ben çok merak o... ediyorum. Annem de okuyor. Tamam. Annen annen okusun sana Pamuk prenses gelecek diyor. Sen okusana. Mesela ben nasıl bi... Pamuk bilmiyorum. prensesi oldu bu? İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuk. Gerçekten. Evet. Biz inşaat işleri kaba değil. Sadece sesimizi duyuramıyoruz. Baba! Efendim! Baba! Oh! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada... Uzatma kardeşim. Öldüler. Bir şey anlattırmıyor.